Merhaba dostlar. Dünyanın en güçlü yapay zeka modelleri. G P T beş, Claude dört, Gemini iki buçuk Pro ve Grok dört. Bunların hepsi normalde ayda yüzlerce dolara mal oluyor. Ama size şunu söylesem, tam on iki ay boyunca yüzde yüz yasal şekilde bu modellerin hepsini tamamen ücretsiz kullanabilirsiniz. Evet, yanlış duymadınız. Tamamen ücretsiz. Ben de ilk duyduğumda inanamadım. Kesin scam dedim. Ama denedim, çalışıyor. Şu an elimde aktif şekilde G P T beş, Claude dört, Gemini iki buçuk Pro ve Grok dört hesaplarım var. Üstelik hepsi tek bir platformda sınırsız deneme imkanıyla. Nasıl yaptığımı bu videoda adım adım göstereceğim. Bu fırsatı kaçırmayın çünkü gerçekten oyun değiştirici bir sır. Hadi başlayalım. Evet, modelimizin adı, sitemizin adı Perplexity A I. Daha önce duymuşsunuzdur, belki kullananlarınız vardır. Şu an Pro şekilde kullanıyorum. Ee, bura şu anda kendi hesabım. Şuradan bakarsanız Pro olarak kullanıyorum ve içerisinde Claude dört, Claude dört Thinking, e, G P T, e, Gemini iki buçuk Pro, G P T beş, Grok dört, O üç modelleri. Yalnızca şuradaki Max modeller Pro'dan daha üst modelde. Yani Max'a basarsanız mesela Max modeline, yani aylık iki yüz dolar modelini görüyorsunuz burada. Onu, ona geçmeniz gerekiyor. Ama onun dışında Claude dört şu anda aktif. Cl-, e, Gemini iki buçuk Pro, Sonar, Sonar'ı hiç kullanmadım ama G P T beş hepsini, Grok dahil hepsini kullanabiliyorsunuz. Şimdi nasıl yaptığıma geçelim. Daha önceden yine kendi MacBook kullanıyorum. E, videolarımı Windows'ta çekiyorum. O yüzden, e, böyle bu şekilde videolar alıp devam ediyorum. İzleyelim nasıl yapıldığını. Şu anda başa sarayım. Burada gördüğünüz üzere hesabım bağlı ve Perplexity yanında Pro yazmıyor. Başlayalım. Nasıl devam edelim? Şurada, e, bir link var. Bu linke tıklayıp buradan claim etmeniz gerekiyor. Burada PayPal hesabınız olması lazım. PayPal hesabı evet Türkiye'de şu anda kullanılmıyor ama hani benim kendi Türkiye hesabım var yıllar önce açtığım. E, bu hesaptan bağlantı yapacaksınız sadece, claim edeceksiniz. Eğer yoksa da şöyle bir durum var. otuz günlük kullanım yapmanız gerekiyor daha önceden. Yani otuz gün kullanmanız gerekiyor PayPal hesabınızı. otuz birinci günde buradan subscription yaparak bir yıl boyunca ücretsiz kullanıma devam edebilirsiniz. Ama PayPal hesabı olanlar girip yapabilir. Eğer PayPal hesabınız yoksa üzülmeyin. Bir alternatif daha göstereceğim. Ama bu alternatif daha iyi o alternatiften. Diğer alternatifi de, e, göstermiş olacağım. Orada da yine ücretsiz şekilde kullanacaksınız. Devam edelim.
Evet, linke girdiğinizde burada gördüğünüz üzere claim diye yazmış. Evet, buradan PayPal account, connect your PayPal account diyor. PayPal account'unu bağlamamız gerek. Ben burada e, PayPal account'umun artık kullanmaya kullanmaya şifresini unutmuşum. Ama Gmail hesabımla bağlı olduğunu biliyorum PayPal hesabımın. Burada birkaç deneme yaptım. Hatta PayPal'ın sitesine gittim. E, şifrem neydi hatırlayamadım. Mail adresim neydi onu da hatırlayamadım. Şifre denemeleri yaptım. Giremedim. Sonrasında telefonla denedim. Yine olmadı. En sonunda şifremi unuttum dedim son olarak artık. Şifre unuttuğumu tıkladıktan sonra e, mail adresime mail geldi. Kod geldi. Kod geldikten sonra girdim ve tekrar şifremi oluşturdum. Ve buradan e, herhangi bir sanal kart ekli benim içerisinde. E, sanal kartımın e, şeyini açtım. Ödemesini açtım. Dışına açtım, öyle söyleyeyim. Yurt dışına açtıktan sonra içinde para bulunmamasına rağmen kaydet dedim ve baktım herhangi bir ücret kesilmiyor. Bilginiz olsun. Gönül rahatlığıyla, gönül rahatlığıyla buraya sanal kartınızı verebilirsiniz. Devam ediyorum. Evet, burada OK dedim. Burada da zaten görüyorsunuz on iki aylı kabul ediyorum, çalıştırdım. on iki ay ücretsiz pro edinin diyor. iki bin yirmi altı Ekim ayına kadar kullanabileceğim. Devam et dedim. Devam et dedim. Evet, şu anda pro oldu. Bu kadar basit. Sonrasında denemeler yaptım. İşte Claude dördü kullanmaya çalıştım. Bu arada kendi Perplexity'nin kendi kullandığı e, Chrome gibi bir Explorer var. Özellikle çok, yani nasıl diyeyim, otomasyonlarda özellikle atıyorum maillerinizi sileceksiniz veya son maillerinizi derleyeceksiniz veya bir grup yapacaksınız sekmeleri. Ee, çok güzel, hani oradan yapay chat ekranından hani bunu söyleyip anlatıp e, çok güzel optimize ve otomasyonları çalıştırabiliyorsunuz e, kendi içinde. E, ben onun için başvuru yaptım. Şu an listeye join waitlist deyip e, Comet'i indiriyorsunuz. Şu anda indirme izin vermiyor. Sadece maksimuma upgrade to max dedi. Yani aylık iki yüz dolara çıkarırsanız indirmeye izin veriyor. Daha önceden indirenler belki kullanıyordur şu anda, bilemem. Ee, ama gerçekten kullanmayı istiyorum. Bu şekilde biraz inceledim. Sonrasında biraz e, denemeler yaptım. Hani çok öyle e, ahım şahım denemeler yap, yapmadım ama ufak tefek hani promptlar yazdım. Gerçekten e, çalışıyor mu diye. Hani Rubik Küp oyunu yapar mısın dedim. Şık bir Rubik oyunu. Kod yazdığını göstermiyor ama birçok yerden derliyor, toparlıyor, e, kaynakları kontrol ediyor. Ondan sonrasında çıktıyı veriyor. Evet, çıktıyı aldık.
Yani isterseniz indirebilirsiniz, isterseniz direkt tıklayıp e, browser'ınızda açabilirsiniz. Ben burada H T M L ve Python kodu verdi. H T M L'i direkt çalıştırdım. Bu şekilde oyunu gösteriyor. Ve hataları var. E, ama düzeltmesi için hani geri prompt verebilirsiniz. Ama ben prompt vermedim. En azından bir arayüz gördüm. E, sonrasında devam ettim. Sonra yüz dolar altında kaliteli yaka mikrofonu araştırır mısın? Research modu var. Research modunda da e, gerçekten gayet güzel ürünler buldu. Karşılaştırmalı olarak, olarak bana gönderdi. Yaka mikrofonu almıştım yakın zamanda ama yine de incelemek istedim. Hani denemek istedim. Öyle söyleyeyim. Sonrasında bir güzel özelliği daha var. Burada hani kuponları research edip bulabiliyor. Comet Browser de aynı şekilde. İndirimli olan, diyorum ben Pixel Your Site yazdım buraya. Pixel Your Site'ı e, indirimli olarak indirmek istedim. Hani bununla ilgili bana kupon bulur musun diye e, yazdım. Gayet de güzel, hani Google'dan veya diğer kaynaklardan search edip o indirim kodlarını bana buldu. Sonrasında ben bir tanesini aldım. Burada denemek istedim. Yani gerçekten doğru mu diye. Çünkü bazen kupon kodları arıyoruz, bulamıyoruz. Ee, ve birçoku da birçoğu da scam oluyor. Ama burada direkt denediğimde oldu. Evet, bu şekilde. Şimdi gelelim Yupp. Diğer alternatife. Diğer alternatifimiz de Yupp A I. Yupp A I'da biraz değişik bir mantıkla çalışıyor ama gerçekten güzel çalışıyor. Burada da Yupp A I'ya girdim. Burada da bu arada ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz ama kredi sistemi var. Kredi sistemi de prompt yazdıkça size kredi veriyor. Aslında hiç bitmiyor gibi. Sürekli kredi verdikçe kullanıyorsunuz. Kullandıkça kredi veriyor. Yani kazan kazan e, modelinde bir A I geliştirmişler. Kullan beni diyor ama ileride muhtemelen ücretli modele çevirirler. Dünyanın en kaliteli yapay zeka modeli sence hangisi dedim. Ondan sonra kendi kafasına göre model seçti. İsterseniz hani alttan model e, seçebiliyorsunuz. Sonrasında şöyle işte e, feedback gönderiyorsunuz. Send feedback dediğim ve stretch to win credit dedi. beş bin kredi verdi bana. Güzel bir kredi bu arada. Normalde beş yüz üç yüz veriyor. Sonra profile falan baktım. Biraz inceledim. Burada modelleri gördüm. Bir sürü model var. Aynı Perplexity gibi içinde birçok model var. Gerçekten güzel. Tek bir platformda bunun toplanması gayet şık olmuş. Ve tek bir yerden ulaşabilmemiz gayet güzel olmuş. Bana düzen şimdi Flux'ı denemek istedim. İçerisinde bu arada e, resim için modeller de var. Görsel oluşturabileceğiniz modeller de var. Buradan ben herhangi bir model seçtim. E, neyi? Flux Kontext Max Fola'yı seçmişim.
Evet, Flux Context'te Qwen imajı diyor. Qwen imaj çok e, resim üzerine bir e, model yok. O yüzden o tarafta güzel bir şey çıkmayacak. E, birbirine girmiş bir şey ama Flux gayet iyi bir model biliyoruz. Zaten beklemesinden dolayı da anlaşılır. Güzel bir şeyler çıkaracak. Evet, şimdi Flux'ın oluşturduğu modele bakın. Bir de sağ taraftakine. Çok çok fark var. Her neyse, sonrasında e, feedback gönderiyorsunuz. Burada muhtemelen e, bir şey topluyorlar aslında sizden. Bir veri topluyorlar. Bu veriyi toplamak için de hani bir ücret almıyorlar. Bu şekilde bir kazan kazan taktiği uygulamışlar. Hani sonrasında ileride güzel bir şey çıkabilir Yap A I'dan. O yüzden e, ben şu anda hani ücretsiz olduğum kullan, kullandığım modelleri e, direkt size paylaşmak istedim. Burada ne yazmışım? Bana modern bir mayın tarlası oyunu yapar mısın? Claude Opus dört nokta biri seçmişim ben burada. Neyle bakalım nasıl yapmış? Claude Opus'u kullanmış. Diğer tarafta da R biri kullanmış DeepSeek. He, Qwen üç sekiz B'yi kullanmış. sekiz B ile güzel bir sonuç alamayız. Evet, ben burada direkt H T M L'e e, koydum muhtemelen. Çıkmasını bekledim. Evet, bu şekilde mayın tarlası, şık bir mayın tarlası yaptı. Gelişmiş modu falan da var. İşte bana modern, şık, mobil friendly. Burada Kimi, Kimi K iki modeliyle yaptırmışım Grok'un. Bu videoyu Kimi K iki modelini daha kullanmadan önce denemiştim. Ee, burada da kullanmıştım ve hoşuma gitmişti gerçekten. Zaten şimdi görürsünüz. Biri Qwen Turbo'yu kullanmış. Diğer tarafta da bu arada karşılaştırmalı olması da gerçekten çok iyi. Ee, görebiliyorsunuz hani hangi modelin hangi konuda daha iyi çalışabildiğini. Kimi K iki tabii ki fark yaratarak orada kendi U I'ını konuşturdu. Evet. Açalım bakalım. Go live diyelim. Evet. Bu Kimi K iki sonucu. Yani tabii hataları olacak. Ee, hani bazı arkadaşlar yorum yazmış. İşte şöyle kötü olur, böyle e, kod çıktısı güzel olmaz. Ya illaki insan gibi hani çıkarmayacak ama son bir önceki videomda e, şuradan tıklayabilirsiniz. Bir önceki videomda içerisindeki dosya yapılarını bile, o komponent yapısı olsun, utils yapısı olsun, işte Next.js'e uygun yapıyı birebir e, Kimi K ikide gerçekten net bir şekilde verdi. E, o yüzden hani şimdilik idare ediyor. Evet, bunu verdi bu arada. Direkt Qwen Turbo. Qwen Turbo'nun çıktısı nerede? Şöyle sardırayım. Böyle devam edeyim. Aa, demin gördük hızlı tıkladığım için he, Qwen Turbo'nun bu şekilde çıktısı. O yüzden baya kötü. Ama Kimi K iki gayet net. Evet, diğer modelimiz de bu.
Sonuç olarak işte bu kadar basit. Normalde binlerce dolara mal olan bu A I modellerini siz de on iki ay boyunca ücretsiz ve yüzde yüz yasal şekilde kullanabilirsiniz. Ben linki açıklamalara bıraktım. Oradan adım adım yapabilirsiniz. Eğer bu video işinize yaradıysa bir like bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.